Evet arkadaşlar, bugün sizlere göz aşısında önemli bir ayrıntıyı anlatmaya çalışacağım. Cemal Caymaz mahallemizdeyiz, kendi mahallemizde. Şöyle e, geçen sene aşıladığımız, göz aşısı yaptığımız incir fidanları var. Bunlar daha önce buradan kesmişler. Güzel sürdü. Ben de bunlara göz aşısı yaptım. Her dalına ayrı bir E, aşı yaptım. Göz aşısı yaptım. Maşallah hepsi de tuttu. Ve şöyle şöyle çıkan sürgünleri bağladım arkadaşlar. Şöyle muhafaza ettim bakın. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle. Bunlar bağlanmasaydı muhtemelen buradan kırılır giderdi. Böyle. Bakın bu biraz geçen sene narin sürmüştü. Bu sene biraz daha canlı. Bu sene bu sürüyüp gidecek. Patlayıp gidecek. Şurada var. Şu da, şunlar da geç yapılanlardı. Yani erken yaptıklarım böyle bu şekilde sürdü. Geç yaptıklarım ee, az sürmüştü ama bunlar da bu sene güzel sürerler. Şurada bir tane tutmayan var. Nazarlık. Onu tekrar şuradan yapabilirim. Burada yaklaşık yirmiye yakın aşı var. Tabii bunların hepsi kalmayacak burada. Bunlara şuralardan, altlardan havai köklendirme yapıp şöyle şuralardan, şuralardan payları onun için bıraktım, buradan aşıladım. Şuralara havai köklendirme yapacağım ben bunlara. Tabii birkaç tanesini, hepsini değil. Bunları buradan çıkarıp başka yerlere dikeceğiz arkadaşlar. Mesela burada bir, iki, üç, dört, beş, aynı yerde beş tane aşılanmış dal var. Yani bunun hepsinin kalması mantıklı değil. Mesela şunu bırakabilirim şurada. bir, iki, üç, dört tanesini alabilirim burada. Mesela şunu bırakabilirim. bir, iki, üç, dört tanesini, beş tanesini alabilirim. Onun için güzel bir fidan yetiştirme yeri oldu burası benim için. Bakın altlardan da sürdü. Bunları komple şimdi temizleyeceğim. Alttan sürenleri. Şimdi burada göz aşısında yapılması gereken küçük, basit ama önemli bir işlem var arkadaşlar. Nedir? Bu sırt kesimi. Bakın şunlarda şunlarda yaptım sırt kesimini. Yaklaşık on beş yirmi gün önce yaptım bunlarda. Birkaç tanesini bıraktım ki size göstereyim, detaylı olarak anlatayım. Şöyle arkadaşlar, aşı yaptıktan sonra evet.
Arkadaşlar, aşı yaptıktan yaklaşık altı ay sonra veya bir sene sonra, üzerinden bir yıl geçtikten sonra ee, şu arkada bıraktığımız sırtı muhakkak kesmemiz gerekiyor. Şöyle kırk beş derecelik bir açıyla. Tam arkasından, evet. Bu biraz daha çapraz olabilir şöyle. Bu yarayı kapatması açısından biraz daha çapraz kesilirse daha iyi olur. Mesela şöyle, burada göstereyim. Şöyle, bugün kameramanım yok. Hem kamera hem çekim yapacağım hem kesim yapacağım. Şöyle bakın. kırk beş derecelik bir açıyla bunu kesiyorum buradan. Bu sırt kesimini yapıyorum. Bu ağaç sonra burayı dolanıyor. Bu yarayı kapatıyor. Buradan tek gövde olarak devam ediyor. Zaten bu şekilde kalması imkansız. Yani böyle bir ağaç şekli olmaz. Ee, şu tırnağın muhakkak kesilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi caminin önünde bir hurma dikmiştim ben. Şimdi onu göstereceğim size. Tırnağını kesmemişler. Ee, onu göstereceğim. Tırnağı kesilmeyen ağaç yarayı e, kapatabiliyor mu? E, kapatamıyor mu? Şimdi onu göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, az önce bahsettiğim hurma ağacının yanındayım şu anda. Şimdi biz bu ağacı fidan olarak aldık. Fidan olarak diktik. Bakın, fidancı arkadaşımız bunu aşıladıktan sonra göz aşısı yapılmış muhtemelen. Buradaki tırnağı kesmemiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın burada küçük şu kadar bir tırnak kalmış. Bunu kesmemiş. Halbuki bu, bu aşı yapıldıktan sonra bu tırnak, yani bir sene sonra alınsaydı bu yara yeri komple kapatacak. Şu, şu kallus dokusu böyle burayı kapatacak. Ağaç buradan tek gövde olarak devam edecekti. Ama tırnak alınmadığı için burada tırnak kalmış. Hatta ağacın gelişimini bile engellemiş. Bakın altı ince, üstü kalın. Çünkü şurada bir uyumsuzluk var. Bakın şurada ağaç şu tarafından ee, devam ediyor. Şöyle geliyor. Halbuki şu tırnak buradan alınmış olsaydı burayı tamamen kapatacaktı. Buradan tek gövde olarak devam edecekti. Şimdi ben bu tırnağı temizleyeceğim. Ee, buradan mümkün olduğunca alacağım. Ee, ağaç burayı hemen kapatacak. Evet arkadaşlar, bakın buradaki tırnağı tamamen temizledim. Hatta şuradan yaş tabakayı çıkardım ki buradan örmeye başlasın. Şimdi buraya aşı macunu süreceğim. Evet arkadaşlar, tırnağı buradan kestim. Tamamen temizledim. Hatta yanlardan taze dokuyu çıkardım ve aşı macunuyla kapattım burayı. Muhtemelen bir sene sonra burası, bu yara yeri tamamen kapanmış olacak.
Evet arkadaşlar, hurma ağacımızdan da gördüğümüz gibi buradaki tırnak, buradaki tırnaklar kesilmezse sonra ağaç bu yaraları zamanında kesilmezse zor kapatıyor. Zaten kesilmesi lazım. Şu ipi alayım şuradan, daha rahat gözüksün. Evet. Ta, tamamen sökebiliyor muyum? Sökemiyorum. Neyse kalsın şurada. Evet arkadaşlar, şu şöyle düz değil. Bakın böyle kesmiyorum. Böyle, böyle düz kesmiyorum. Şöyle çapraz kesiyorum. Şöyle yarayı daha güzel kapatıyor ve daha kolay kapatıyor bu şekilde. Evet, bunları yaptım. Şu büyük olan var. Onu da yapalım beraber. Şöyle kırk beş derecelik bir açıyla. Şöyle. Tabii bu biraz makas zor girecek bunun içine.
Hoca kolay gelsin.
Teşekkür ederim teyzeciğim. Sağ olasın. Hoş geldin. Evet. iki üç hamlede kesecek. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bu yarayı kapatıyor buradan ağaç buradan devam ediyor. Bir tane de burada var. Şöyle düz kesmiyorum. Şöyle. Bunu ilk senesinde yaparsanız daha çabuk kapatıyor bu yarayı. Bir tane daha keselim. Bu arada makas çok işime yaradı arkadaşlar. Böyle yani bu sene çok rahat ettim makastan. Kesinlikle böyle sürekli aşı yapıyorsanız, makasla sürekli işiniz oluyorsa kesinlikle tavsiye ederim. Harika bir icat. Hele hele budama falan yapıyorsanız, budamaya gidiyorsanız müthiş bir alet. Şurada bir tane daha var. Bunu da keselim. Evet. Şöyle çapraz. Evet. Ben bunları geçen sene de kesebilirim sırtlarını hemen. Aynı sezonda ama e, ağaçların biraz daha gelişmesini, fidanların gelişmesini, sürgünlerin gelişmesini istedim. Sürgünler de çok güzel gelişti bakın. Harika. Sürgün vardı. Sürgün yaptı. Evet, şunun da sırt kesimini yapalım. Evet.
Evet, kestik. Bir tane de şurada var. Evet, çap, çapraz kesiyorum arkadaşlar. Hurma fidanında da biraz önceki hurma fidanında da gösterdiğim gibi bu, bu tırnakları buradan kesmezsek, zamanında kesilmezse bu tırnaklar buradan, çok az bir şey de bıraksanız bu yarayı kapatmıyor arkadaşlar ağaç. Yani tek gövde haline gelemiyor. Şimdi bakın bunların sırt kesimini yapmıyorum. Neden? Çünkü ben şu sürgünleri, şu bağları açacağım şimdi. Bu arada başka bir yeri gösteriyormuşum. Aynı zamanda çekim yapmak, anlatmak, yapmak, uygulamak ve çekim yapmak zormuş. Onu anladım. Serra, senin kıymetini daha iyi anladım şimdi. Bakın arkadaşlar, bunlar sürgünler ince daha. Ben bu bantları çözeceğim şimdi. Şunları, bu sürgünleri buraya bağlayacağım. Şuradaki tırnağa bağlayacağım. Onun için bunları kesmiyorum. Bu sürgünler de şunlar kadar geliştiği zaman bunların sırt kesimini yapacağım. Şunların, şu dört tanesinin. Başka nerede var? Evet, bir tane de burada var. Bakın. Bu sürgünleri muhafaza etmek için bu tırnakları bırakıyorum önce. Sonra bu sürgünler bu kalınlığa ulaşınca da arkasından muhakkak sırt kesimini yapıyorum. Tepe kesimi farklı bir şey, sırt kesimi farklı bir şey. Burada yaptığımız işlem e, göz aşılarında sırt kesimi arkadaşlar. Şöyle. Evet, buradan daha güzel oldu. Kesilenler. Yaklaşık bir sene içinde arkadaşlar bu burayı bu buraya dolanıyor böyle. Şuradaki tabaka, kalus tabakası burayı dolanıyor. Bakın şurada daha bariz. Hemen kesildikten sonra burayı dolanmaya başlamış. Burayı dolanıyor. Bu yara yerini kapatıyor ve buradan tek ağaç olarak, tek gövde olarak devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugün göz aşısında sırt kesimini anlatmaya çalıştım. Ee, faydalı olmuştur inşallah. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz. Ben yorumların hepsini tek tek okumaya ve cevap almaya çalışıyorum. Hepinize bol aşılı günler.